Arkadaşlar selam. Bugün karantinanın 6. günündeyim. Sürekli olarak yağmur yağıyor. Bugün de yağdı. Hemen hemen her gün yağıyor kısa süreli. Ama bugünkü biraz uzun sürecek gibi çünkü gökyüzü çok kapalı. Dediğim gibi karantinanın 6. günündeyim. Ormanın içerisinde, insandan uzak, tahminim koronadan da uzak vakit geçiriyorum. Çok yaptığım bir şey yok. Burada iki tane arkadaşım oldu. Sokak köpeği buldum. Gel oğlum. Gel kameraya çık gel. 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 Ha geliyor vallahi. Gel. Koş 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 koş. <laughs> Gel koş. Kamera var burada, kamera gel. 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 Gel bakalım. Görünüyor mu şu an ekrandan bilmiyorum ama. Gel bakalım. Bir tane daha var bunda. İki tane arkadaşım var. Çok yüz göz olmuyorum. Çok samimi olmuyorum. Çünkü akşam şey verdiğinde yemediler. Yemek verdiğinde beğenmediler. Bunlar sıkıntı çekiyorlar diye tahmin ediyorum ormanda. Çünkü normalde buralarda insanlar mangal yapıyormuş belli ki. Ama bu süreçte kimse mangal vesaire yapmadığı için haliyle çocuklar da aç kalıyorlar. Ama yine de akşam verdiğim yemeğin birçoğunu yemediler. Anlamadım. Neyse. Konumuz öyle. Karantina günlüklerinde 6. bölümdeyiz herhalde. 6. gündeyiz. Keyfim yerinde. Kahvelerimi tek kendime yapıyorum. İnsanlara satmıyorum. İnsan yok. Gün içerisinde ateşimi yakıyorum. Her zamanki gibi. Ateşsiz olmuyor çünkü. İnsanın bir şey izlemesi gerekiyor. Ateş de beni çok rahatlatıyor. O yüzden sürekli olarak ateşimi yakıyorum. Yağmurlu ya da yağmursuz havada fark etmez. Onun dışında odun topluyorum. Yaptığım çok ekstra bir şey yok. Güzel bir süreç benim için de. Gayet dingin geçiyor. Yaptığım çok ekstrem bir şey yok. Bazen bisiklet sürüyorum. Bazen köpeklerle oynuyorum. Birçok süreç şey olarak geçiyor. Odun toplamak, ateş yakmak ve yemek yapmak olarak geçiyor. Onun dışında çok fazla bir şey yapmıyorum. Yağmur yağdığı için arka kapıyı kaldırdım ve onun altına geçtim. Bir tentem yok. Tente taktıracaktım ben. Pahalıydı. 2000 lira civarındaydı. Bu şekilde idare etmeye başladım. Onu da göstereyim size. Bunun altına geçiyorum. Yağmur yağdığında benim için de iyi oluyor. Tentem yok ama bir tente görevi görüyor. Çok sağanak yağdığında tabii sağdan soldan eşyalarımı ıslatabiliyor ama sağanak yağdığında da içeriye kaçıyorum.
Onun dışında anlatacak çok fazla da bir şey yok. Ne anlatacağımı da tam olarak bilmiyorum. Etrafı gezdireyim biraz size. Etrafı görün. Sanki hiç gezmemişsiniz gibi. Hem gidelim biraz odun toplayalım bugün. Hava yağmurlu çünkü kuru odun bulmak zor olacak. Bugün biraz odun toplayıp arabanın altına falan atalım ki üzerine yağmur gelmesin. Görüşürüz. Selamlar millet. Bugün güneş panellerini temizleyeceğiz. Güneş panellerini temizlemek için böyle nemli bir bez lazım. Ne çok ıslak ne de kuru bir bez. Nemli bir bez olması lazım. Görüldüğü üzere şu an paneller berbat durumda. Bu da enerjiyi neredeyse yarı yarıya kısıtlıyor. Yani normalde 10 birim enerji alıyorsan panellerin kirlendiğinde bu 4 birime 3 birime kadar düşüyor. O yüzden bunu sık sık tekrarlamak gerekiyor. Şöyle bir haftada bir falan tekrarlamak gerekiyor. Baksana pisliğe. Berbat durumda şu an. Bu güneş panelleri monokristal. Hazır güneş panellerini temizliyorum. Konumuz da o olsun. Monokristal. Monokristal demek şu. Şimdi bir polikristaller var. Bir de monokristaller var. Başka çeşidi var mı bilmiyorum. Sanırım yok. Polikristaller akülerini doldurmak için güneşi görmesi gerekiyor. Güneşi görmek istiyor. Monokristallerde aydınlık bir hava olması yeterli. Yani hava yağmurluyken de hatta karlıyken bile akülerini az da olsa doldurmaya devam eder. Polikristaller hiç doldurmaz. Ama monokristaller doldurmaya devam eder. Ben de o yüzden monokristal aldım. Yaz kış hiç elektrik sorunu yaşamıyorum. O yüzden doğru bir tercih yaptığımı düşünüyorum yani. Ama şimdi ağaçların altında kaldığım için hep yeşil yeşil tozlar dökülmüş üzerine. Şimdi bunu sildiğimde enerji akışı belki 2 kat daha fazla olacak. Baksanıza şuna. Evet. Çiçek gibi oldular. Çiçek gibi oldular baksana. Şöyle bir de ayağa kalkayım da size etrafı göstereyim.
Bulunduğum ortam çok pis. Çöp konteyneri çok yakında yok. O yüzden herkes çöpünü bir yerlere dağıtmış, atmış. Her yerde şişeler, şunlar bunlar falan. Bugün onları temizleyelim biraz. Hem keyifli geçer, etrafı temizlemiş oluruz. Hem de belki birkaç kişiye örnek olabilir. Hadi biraz etrafı temizleyelim. Etrafı gördüğünüz gibi böyle pis bırakmışlar. Odun toplamaya çıktığımda böyle bir sürü yer görüyorum. Ateş yakmışlar ve bu şekilde bırakmışlar. Gel oğlum, gel. Şimdi bunları yağmurlu havada güzel güzel temizleyelim. Gel. Gel kameraya çık gel. Gel kameraya çık gel. Arkadaşlar birincisi bunu örnek almayın. <clears throat> Yani elinizde eldiven yoksa çöp toplamayı bence çıkmayın. Benim eldivenim yoktu. Ve çorap falan da geçiremezdim elime çünkü yaba gibi ellerim. Mecbur çıplak elle topladım ama siz yapmayın derim. Yani içiniz nasıl rahat ediyorsa tabii de bence eldiveniniz yoksa yapmayın. Keza ormanda şöyle bir yürüyüşe çıktığınızda göreceksiniz ki her taraf prezervatif kapları vesaire. Yani bayılıyoruz outdoor'a, public'e. O yüzden <laughs> ormanda her yer prezervatif kabı. Bunları tabii elinize falan toplamayın. Dokunmayın da bence. Ben şimdi ellerimle birçok şeye falan dokundum ama peçetelere vesaire dokunmadım tabii. Sadece görünen büyük eşyaları aldım. Peçetelerin çoğunu almadım. Çünkü insanlar tuvaletini yapıyorlar buraya ve peçeteyi silip atıyorlar. Ona da çıplak elle dokunamazsınız. Dokunmayın da. Onun dışında tertemiz güzel bir doğa ama çöp poşetim bitene kadar topladığımda bir saat sürdü ya da sürmedi. Görünen manzara bu.
Söyleyeceklerim sanırım o kadar. Biraz daha dikkat etmek gerekiyor tabii. Ormanda keyif yapmak güzel şey ama bunu sağa solu dağıtarak değil de temiz bırakarak yaparsak daha keyif alabiliriz. İnsanlar arabalarında çöp taşımayı sevmiyorlar. Suyu içip pet şişeyi dışarıya atıyorlar. Benim arabam çöplük gibi oluyor o yüzden. Çünkü dışarıya bir şey atmıyorum. Atmıyoruz da. Siz de atmıyorsunuz biliyorum. Bunu yapanlar da zaten insan olmayan pezevenkler. O gördüğüm prezervatif kaplarına da aslında bakarsanız seviniyorum. Çünkü bu insanların neslinin ürememesi, devam etmemesi bence güzel bir şey. Korunmaları güzel bir şey. Ben temizlerim, problem yok. Yeter ki onların nesli devam etmesin. <laughs> Onun dışında söyleyecek bir şeyim yok. Haydi görüşürüz. Şunları çöpe atayım ben. Çöp poşeti bana kadar kaldı. Birkaç tane kaldı. Sonuçta ben de ormandayım ve benim de çöplerim oluyor. O yüzden hepsini harcamadım. Kendime sakladım biraz. Sonuç itibariyle manzarayı göstereyim size. Manzara böyle. Bitti. Şimdi ellerimi bol suyla, bol bol köpürterek yıkayacağım. Siz de çıplak elle toplarsanız öyle yapın. Arkadaşlar mamamda bugün 4 tane köfte, domates kızartması, biber kızartması, efendime söyleyeyim soğan kızartması ve bir dilim ekmek. <laughs> Ama <laughs> nasıl bir dilim ekmek?
Yani menüde bunlar var. Şimdi güzelce mamamı yiyeceğim. Haydi ben başlıyorum. Görüşmek üzere. Arkadaşlar videonun kapanış kısmına geldik. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bu aralar YouTube'a biraz önem vermiş bulunmaktayım. Aldığım reflekslere göre de buna devam edip etmeme konusunda düşüneceğim. O yüzden destek olursanız sevinirim. Instagram'a da beklerim. Instagram'da Tantin34 bilmeyen varsa. Görüşürüz. Şimdilik akşam oldu çünkü akşam olunca çok hoş videolar çıkmıyor. Burada bitirelim bugünü. Görüşürüz. Hoşça kalın.